Ey peygamber de ki bu peygamberliğime karşı, bunca zahmetlerime karşı, bunca sıkıntılarıma karşı, sizin boynunuzda olan onca hakkıma karşı sizden hiçbir ücret istemiyorum. İşte istediğim tek bir şey var. O da nedir? Ehli beytime meveddetiniz. Kul la es'elukum aleyhi ecren illel meveddete fil kurba.
Hocam bu ne kadar önemlidir ki?
Ne kadar önemli.
Ne kadar önemlidir ki?
Eğer peygamberin hakkını ödemek istiyorsak ehli beyti sevmek zorundayız.
Şimdi yüz yirmi dört bin peygamberin en üstünü, dinlerin en üstününü getiriyor.
Evet.
Kıyamete kadar e, hükmedecek bir dini getiriyor.
Evet.
Yaşanacak bir dini getiriyor. Ve Allah Allahu Teala diyor ki yüz yirmi dört bin peygamberin yüz yirmi üç bin dokuz yüz doksan dokuzu ön sözdü. Bu gelsin diye.
Evet. Evet.
Bu kadar önem verdiği, Habibim dediği, e,
Evet. Ve ayet bu konuda var. Diyor ki biz bütün peygamberlerden ahd aldık ki seni müjdelesinler ve sana yardım etsinler. Onun için ön söz.
evet.
Evet.
O kadar önemli bir peygamberin o kadar önemli zahmetlerine. Yani düşünün, o aldığı darbelerden bahsetmiyorum.
Evet.
O manevi zahmetlerine. Şiibi Ebu Talip deresinde uğradığı o e, onca sıkıntıya, bunlara karşılık Allahu Teala diyor ki sizden hiçbir şey istemiyor.
Onca sıkıntıya, maruz kaldığı sıkıntıya
Emreden kim? Allahu Teala. Emredilen kim? En çok sevdiği, sen olmasan alemleri yaratmazdım dediği, alemin dediği,
diyen, rahmeten lil alemin olarak gelen, alemlere rahmet olarak gelen.
evet, ve insanların yaratılmış ve yaratılacakların en üstünü olan Peygamber Allahu Teala buyuruyor. Onun yetkisine de bırakmıyor.
Tabii ki diyor de kul la la as'alukum aleyhi ecren illel meveddete fil kurba.
De, siz, sizden hiçbir şey istemiyorum.
Şimdi düşünün, Hazreti Peygamber'in bizim boynumuzda ne kadar hakkı var? Hiç hesaba kitaba gelir mi?
Gelmez, gelmez.
Mümkün mü? Diyor ki eğer ben peygamberlik hakkımı ödemek istiyorsanız Ehl-i Beytimi sevin. Hem de Allah emrediyor. Diyor ki böyle de.
Hem de sırf sevme değil, salt sevgide değil, meveddet.
Meveddet değil, kalbin derinliğinden gelen ve insanı bağlı kılan, tabi kılan bir sevgi.
Eyvallah.
Ve ayrıca ayetler var. İki tane ayet ben arz edeyim. Diyor ki, de ki ben sizden hiçbir ücret istemiyorum. İstediğim ücret sizin içindir. Başka bir ayette diyor ki sizden hiçbir ücret istemiyorum. İstediğim ücret Rabbine doğru yol tutup gitmek isteyen içindir. Yani bu yine sizin faydanıza.
İstenen ücret neydi?
Ehl-i Beyt'in sevgisi. Meveddet.
Şura suresi yirmi üçüncü ayet değil mi?
Evet. Şimdi
Diğer ayetlerin de eğer aklınızdaysa onların da adresini verelim. Çok bakın.
ben ayet numaralarını maalesef <laughs> ezberlemiyorum.
Eyvallah. Eyvallah.
Evet. Yani ayetlerin kendisini ezberliyorum ama numarası e, bir türlü, bu da bizim bir zaafımız.
Evet.
Yani ayet numaralarını ezberlemiyorum.
Evet. O, o normaldir canım.
Evet.
O kadar ayet-i kerime akılda tutulması kolay da değil.
Evet. Evet. Şimdi şimdi Allahu Teala ehli beytçilik yapmadı mı?
Ehl-i Beyt'in sevgisini her Müslümana farz kıldı.
Ve her ücretten üstün tuttu. İkinci okuduğunuz ayet-i kerimede şunu söylüyor. Sizin içindir o istediğim ücret.
Evet, evet. Şimdi her mümine, her Hazreti Resulullah'a inanıyorum diyen adama, her Müslümana Ehl-i Beyt'i sevmeyi farz kıldı mı? Evet. Sonra dedi mi ki bilmiyorsanız onların kapısına gidin.
Zikir. Zikir ehline sorun.
Bizi onların kapısına gönderdi mi? Zikir ehlinin kapısına, Ehl-i Beyt'e. Sonra dedi mi ki bu kitabı onlara miras bıraktım. Ve bu da sizin hidayet kitabınızdır. Sizi Allah'a getiren sırat-ı müstakimdir dedi mi? Evet. Sonra peygamberi ki buyuruyor la yantiku ve ma yantiku anil heva in huve vahyun yuha. O heva ve hevesinden konuşmaz. Her konuştuğu vahiydir. Ki en azından din adına söylediği her şey vahdir. Yani Allah'ın konuşan ilahi dilidir. Hazreti Resulullah vahyin dilidir.
Eyvallah.
O vahyin dili buyuruyor ki ben size iki tane ağır emanet bırakıyorum. Biri Kur'an, diğeri ehli beytim ve bu ikisi birbirinden ayrılmaz kıyamet günü havuz başında bana gelinceye kadar. Ne demek istiyor? Yani Ali koltuğunda Kur'an'la mı dolaşacak demek istiyor? Ha? Diyor ki yani Kur'an neyi diyorsa Ehl-i Beyt onu diyor. Ehl-i Beyt neyi diyorsa Kur'an onu diyor. Bunlar birbiriyle çelişmezler. Ve kıyamete kadar doğru yoldan sapmamanın sigortasını bize veriyor. Le in temessektum bihima lan tadillu ebeda. Eğer ikisine birden sarılırsanız asla doğru yoldan sapmazsınız. Daha büyük garanti.
Evet. Şunu anlamış, anlamamız daha doğru değil mi hocam? Yani Kur'an konuştuğu zaman Ali olur.
Yaşayan Kur'an'dır, konuşan Kur'an'dır.
Sustuğu zaman, sustuğu zaman daha zihinlerde daha iyi yer etsin diye diyor.
Ben şu şekilde diyorum. Eğer Kur'an insan şeklinde tecelli ederse, insan şeklinde tecelli ederse olur Muhammed Mustafa, olur Ali el Murtaza, olur Hasan el Müşteba, olur Fatıma Zehra, olur Hasan el Müşteba, olur on dört masum.
Hasan-ı Mustafa.
Eğer bunları kitap olarak yazmak istesek Kur'an olur.
Olur Kur'an. Eyvallah.
Kur'an olur.